Tabii sohbet ediyoruz, yayına girdik. <laughs> Hocamla sürekli sohbet şeklinde. Şimdi bana e, sırf kimyon koydurdu şimdi hocam. Biliyorsunuz emzirdiğim için yeşil çay kimyon e, tarçın çubukla içiyordum. Şimdi sade kimyon doldurduk bunun içine. E, kimyon aynı zamanda radyasyonu da engelliyormuş. Burada tabii her gün televizyon kameralar karşısında çekimlerdeyiz. Benim için daha da önemli sanırım.
Çok önemli tabii. Program yapanlara, emziren anneye geçmemesi için.
Emziren bir anne olarak.
Yalnız kimyonlarda şöyle bir sıkıntı var.
Hı hı.
Hani çiftlik balıkları nasıl çiftlikte yetişiyorsa kimyonların da nerede yetiştiğine, hani böyle çiftlik kimyonu, aslında kimyon dağ kişnişi bulabilirlerse dağ kişnişiyle beraber kabuk tarçın tamamen bedenden atmak için.
Daha kişnişi. Hı hı. Frank, Frank kimyonu ne oluyor? Bir de öyle bir şey var, Frank kimyonu.
Yani bunlar tabii nasıl kekik yirmi bir çeşitse çeşitleri var.
Ha, kimyonun da çeşitleri var. Anladım.
Bazıları çok etkili. Tabii bölgeye göre de önemli ama siz siz olun diyoruz biz. E, kişniş, yani dağ kimyonu, e, dağ kişnişi ve kabuk tarçını mutlaka her gün bir iki bardak içmeye çalışın.
Hı hı. Evet.
Yani bunu da o içtiğiniz yeşil çayın içine bulabilirler tabii.
Aktarlarda bulabiliyoruz zaten bunu. Hı hı.
Bulab- Maalesef ülkemizde
Ama bildiğimiz o köftelere, yemeklere koyduğumuz kimyon toz halinde değil yani.
değil, kesinlikle onu almayın.
Yanlış anlamasınlar. Hı hı.
Dağ kişnişi.
Daha kişniş.
Dağ kişnişi olarak bunu alacaklar. Bu zaten maydanozun amcasının oğlu, halk anlasın diye diyorum.
Hı hı.
Aynı maydanoz gibi, yalnız kokusu tahta kurusu gibidir.
Evet. Evet.
Müthiş bir şey. Ağzınızdaki aftlar, yaralar, behçet, bütün bu rahatsızlıkların ilacı. Dünyada ilk defa kanunu ben ruhsatlandırdım bu ilacı bakanlıktan. Dünyada yok.
Öyle mi? Hı hı.
Soruyorlar şimdi bunu niye yapıyorsun? Tabii bilmiyor ya dünya.
Hı hı.
Tetikçileri de var. Ben ürettikten sonra anladılar bunun ağzınızdaki aft ve behçet ve yaralara, işte zaten öyle başlıyor işarette. Bir ötesi mide kanseri zaten.